Herkese merhaba. Bugünkü konumuz sıkça duyduğumuz ama belki de tam olarak ne olduğunu bilmediğimiz vertigo. Gelin bu kafa karıştırıcı hissin ardındaki sır perdesini birlikte aralayalım ve her şeyi netleştirelim. Hani böyle sanki siz sabit duruyorsunuz ama bütün oda, bütün dünya fırıl fırıl dönüyor. İşte o his. Eğer bunu daha önce yaşadıysanız emin olun yalnız değilsiniz. Milyonlarca insanı etkileyen bu duruma neyin sebep olduğunu ve nasıl başa çıkabileceğimizi şimdi birlikte inceleyeceğiz. Şimdi en başta şunu bir netleştirelim. Vertigo kendi başına bir hastalık değil. Aslında vücudunuzun size "hey, içeride bir şeyler yolunda gitmiyor" deme şekli. Yani bir belirti, bir alarm zili. Peki tamam, bir belirti dedik ama tam olarak neyin belirtisi? Vücudumuzda neler oluyor da biz bunu hissediyoruz? Haydi gelin konunun özüne inelim. Bunu bir buzdağı gibi düşünebilirsiniz. O hissettiğiniz başdönmesi var ya, işte o, buzdağının sadece suyun üstünde gördüğümüz minicik kısmı. Asıl olay, yani tedavinin hedeflemesi gereken şey, suyun altındaki o kocaman, görünmeyen kök neden. İşte bu ayrımı anlamak, inanın, çözüme giden yoldaki en ama en kritik adım. Şimdi, baş dönmesine neden olabilecek şeylerin listesine baksanız, böyle upuzun ve biraz da korkutucu görünebilir. Ama size iyi bir haberim var, İşin aslı genellikle çok daha basit. Gerçek vertigo vakalarının ezici bir çoğunluğu aslında sadece birkaç temel sorundan kaynaklanıyor. O yüzden şimdi o uzun listeyi bir kenara bırakalım ve sizi hiç bunaltmadan vertigonun en sık karşımıza çıkan 3 sorumlusuna odaklanalım. Bu üçünü anladığınızda resmin büyük bir kısmını çözmüş olacaksınız. Ve listenin en başında kulağa biraz garip gelebilir ama oldukça yaygın mekanik bir sorun var. Aynen öyle, yanlış duymadınız. Kulak kristalleri. İç kulağımızda bulunan bu minicik kalsiyum karbonat kristalleri, düşünün kum tanesi gibi, normalde olmaları gereken yerden kopup yanlış bir kanala düştüklerinde denge sinyallerimizi resmen sabote ediyorlar. Özellikle de başımızı çevirdiğimizde ortaya çıkan o kısa ama inanılmaz şiddetli dönme hissi var ya, işte onun sorumlusu genelde bu küçük kaçaklar oluyor. Gelelim ikinci yaygın nedene. Bu defa olay mekanik değil, daha çok kimyasal bir dengeyle ilgili. İç kulağımızdaki o hassas denge sistemi bir nevi sıvı basıncıyla çalışıyor. Bunu bir su terazisi gibi hayal edin. Eğer çok fazla tuz tüketirseniz veya yeterince su içmezseniz bu terazi şaşıyor. Sıvı dengesi bozulunca da sistem alarm veriyor ve hop vertigo ortaya çıkıyor. Neyse ki bu durum genellikle beslenme düzeniyle ve bazen ilaçlarla kontrol altına alınabiliyor. Ve şimdi listemizdeki son ana şüpheliye geldik. Bu sefer sorun ne o minik kristallerde ne de sıvının dengesinde. Sorun doğrudan iletişim hattının kendisinde. Tıpta vestibüler nörit denilen bu durumda genelde basit bir viral enfeksiyon beyne denge bilgisini taşıyan o hayati siniri iltihaplandırıyor. Sinyal bozulunca beyin de doğal olarak nerede olduğunu şaşırıyor.
Tedavisi de genelde ilaçlarla yapılıyor ve birkaç günden birkaç haftaya kadar sürebiliyor. Peki, doktorlar bu üç ana sorundan hangisinin sizin başınıza geldiğini nasıl anlıyorlar? İşte şimdi işin dedektiflik kısmına, yani teşhis sürecine geçiyoruz. Doktorunuz, denge sisteminizde tam olarak nerede bir aksaklık olduğunu anlamak için aslında oldukça basit ama bir o kadar da etkili testler yapar. Mesela nistagmus testinde göz hareketlerinizi izler. Çünkü o istemsiz göz hareketleri iç kulağınızın beyne doğru sinyal gönderip göndermediği hakkında inanılmaz ipuçları verir. Veya Fukuda-Unterberger testinde gözleriniz kapalıyken yerinizde saymanızı ister. Böylece vücudunuzun farkında olmadan hangi tarafa doğru kaydığını görür. Bu testlerin her biri yapbozun eksik bir parçasını tamamlar. Teşhis tamam, şimdi sıra eylemde. Gelin bu durumdan kurtulmak için hangi yollar var onlara bakalım. Tedavi yelpazesi oldukça geniş. İlaçlar var, beslenme düzenini değiştirmek var, birazdan bahsedeceğimiz özel fiziksel manevralar var. Hatta bu durumun yarattığı anksiyete için psikoterapi bile var. Ama burada altını çizmemiz gereken en önemli şey şu, herkes için geçerli tek bir sihirli formül yok. Sizin için doğru tedavi tamamen vertigonuzun kök nedenine bağlı. Özellikle o yerinden oynamış kulak kristalleri için en bilinen yöntemlerden biri Epley manevrasıdır. Buradaki bütün amaç o başıboş kristallerin nazikçe ait oldukları yere geri yönlendirmek. Ama bakın burası çok önemli, bu hareketler bir profesyonel teşhis koyduktan sonra ve ideal olarak yine bir doktor ya da fizyoterapist eşliğinde öğrenilmeli. Kendi başınıza bir deneyeyim bakayım demek işleri daha da karıştırabilir. Semont manevrası da bir başka kilit teknik. Bunda vücut biraz daha dinamik bir hareketle bir yandan diğer yana yatırılıyor. Hedef yine aynı, o yaramaz kristalleri evlerine geri yollamak. Ama amacı aynı diye sizi yanıltmasın, her manevra farklı bir kanala kaçan kristaller için tasarlanmıştır. Bu yüzden doğru teşhis ve doğru manevranın eşleşmesi hayati derecede önemli. Ve son olarak bir de yarım takla manevrası var. Bu da farklı bir pozisyonlama tekniği sunuyor. Gördüğünüz gibi çözüm bazen ilaçlarda değil, doğru yapılmış basit fiziksel hareketlerde saklı. Ama son bir kez daha kalın harflerle altını çiziyorum. Bu anlattıklarım sadece bilgilendirme amaçlı. Doğru teşhis olmadan yanlış manevrayı yapmak, labirentte yanlış yola sapmak gibidir. Lütfen mutlaka bir uzmana danışın. Tedavileri konuştuk. Peki günlük hayatta ne yapabiliriz? Şimdi de vertigo ile yaşamayı kolaylaştıracak ve hayat kalitemizi artıracak pratik tavsiyelere bakalım. Bu liste aslında hayatınızdan çıkarmanız gereken yasaklar listesi değil. Daha çok atakları tetikleyebilecek şeylerin farkında olup kontrolü elinize almanızı sağlayacak bir rehber. Stres, uykusuzluk, ani hareketler, bunlar denge sisteminizi yorabilecek şeyler. Bunlara dikkat etmek aslında kendinize yapacağınız bir iyilik.
Diğer tarafta da size iyi gelecek şeyler var. Kaliteli bir uyku, bağışıklık sisteminizi güçlü tutmak, bol su içmek gibi. Zencefil, badem gibi bazı besinlerin de iyi geldiği söyleniyor. Unutmayın, vücudunuza bir bütün olarak ne kadar iyi bakarsanız o hassas denge sisteminiz de o kadar mutlu olur. Sonuç olarak bütün bu anlattıklarımızın özeti aslında şu: Vertigonuzun arkasındaki nedeni anlamak. İşte bu, o can sıkıcı belirsizlik hissini bir kenara bırakıp kontrolü yeniden elinize almanın ve dengenizi bulmanın ilk ve en önemli adımıdır. Ve bitirirken sizi şu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Vücudumuzun bu inanılmaz derecede karmaşık denge hissini, yani ayakta durmamızı, yürümemizi, koşmamızı sağlayan bu sistemin ne kadar düşünüyoruz? Genelde varlığını bile unuttuğumuz bu olağanüstü mekanizma aslında ne kadar değerli, değil mi? Belki de ona biraz daha fazla özen göstermenin zamanı çoktan gelmiştir.